Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önünde bulunuyoruz. Burası vatandaşlarımızın ve trafik sürücülerimizin oldukça yoğun kullandığı bir lokasyon ve bu sebepten ötürü burada inanılmaz bir trafik kargaşası mevcuttu. Vatandaşlarımızdan gelen şikayetler üzerine Sayın Valimizin de talimatlarıyla biz burada hızlı bir şekilde aksiyon alarak ekip arkadaşlarımız geceli gündüzlü burada trafik analizleri, ölçümleri ve hesaplamaları yaparak bir projelendirme çalışması gerçekleştirdiler. Bu projenin hayata geçirilmesi sonucunda trafik oldukça disipline oldu. Buradaki keşmekeş görüntü yok oldu. Yayalar ve sürücüler açısından daha güvenli bir trafik disiplini sağlanmış oldu. Başta Sayın Valimize teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerinin öncülüğünde bu çalışmayı hayata geçirdik.